Soğuk bir hal oluyor. Shake'in içerisindeki sıvı daha doğrusu. Çok garip bir şekilde mesela ilk önce buz doldurdu. Suyumuzu kaynatacağız. Hibiskus nasıl demlenecekti? Soğuk suyla demliyordum bak. 2 tane tatlı kaşığı da bir yemek kaşığıdır diye düşünerek hesap edeceğim ben. Şimdi bak naneyi bu şekilde alıyorsunuz ya. Bitch. Allah'ın cezası, Allah'ın zebanisi beni rahat bırakmıyor. Akşam yemeğini almaya geldi. Gerçekten ben sana ne yapacağım bilmiyorum ya. Sabah ayrı yüzsüzlük, akşam ayrı yüzsüz. Ay. Ne? İyisin. Gayet iyisin bebeğim. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyi. Bu hareketler ne? Şu abartılı şekilde enerjik olmaya çalışmak beni çok yoruyor. Nasılsınız arkadaşlar? Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Gün geçmiyor ki mutfağa yine yapışmayalım. Bir sorun bakalım bugün neden mutfağa yapışıyoruz? Başlıktan da anlayacağınız üzere. Bugün sizle beraber Berry Hibiscus yapacağız. Baya baya Starbucks Berry Hibiscus yapacağız. Neden kış ayında böyle bir şey giriştin Ogün diye sorarsanız şundan dolayı giriştim. Hemen açıklıyorum. Biliyorsunuz Starbucks işte Cool Lime, Berry Hibiscus gibi soğuk içeceklerini kışın sanırım benim bildiğim kadarıyla hepsi olmasa da genel olarak Starbucks'ların çoğunda Berry Hibiscus ve Cool Lime olmuyor. Bu içeceklerin tiryakisi olan insanlar var. Ben de dedim ki bunları evde niye yapmayayım ki, insanlar iki sebeplensin de evde bunları masrafsız yapsın, içsin. Kışları güzelleşsin. Yazın dondurma yenir, kışın dondurma yenmez. Yazın soğuk şeyler içilir, kışın asla içilmez bebeğim gibi algılarla yetişip büyüdüğümüz için bence çok saçma bu arada. Ben kışın da yazın da bayağı soğuk soğuk. Elimde olan bu tarifi sizlerle paylaşayım istedim. Bugün sizle beraber Starbucks Berry Hibiscus yapacağız. Tam aynısı da bence aynısı olacak. Ne tam aynısı da be? Şimdi ihtiyacımız olan şeyler. Bu arada ben çok biliyorsunuz çok fazla tatlı yiyemediğim, içemediğim için, şekerli şeyler yiyip içemediğim için tadımlık aldım eve. Normalde çok bu tarz şeyler eve sokmadığım için size göstermek için, tarifi göstermek için sadece aldım. Bu süslememiz için altta limonumuz var. Limon normalde evde de vardı ama sağ olsunlar koymuşlar. Bir tane de içerisinde taze nane var. Bu ise şeker şurubuymuş dediklerine göre. Ben şeker şurubunun ne demek olduğunu bilmiyorum ama Deniz ablaya sorduğumda bana dedi ki şeker şurubu şey gibi bir şey, şerbet gibi bir şey. Normal baya baya bir kabın içerisine şu kadar şeker koyuyormuşsun. Ondan sonra da yarısını suyla dolduruyormuşsun. Bekletildiğinde de böyle şerbet gibi bir şeker şurubu oluyor. İşte Starbucks gibi, işte 3. nesil kahveciler genellikle bu tip takviyeler kullanıyorlarmış. Ekstradan da bana şeker şurubu da verdi. Bu da orijinal baya baya halis mulis Hibiscus. Ya bu aktardan alınma hibiscus gördüğünüz gibi. Bu hibiskusu ilk önce demleyeceğiz. Ondan sonra da bunlarla shake edeceğiz. Ha, unutmadan bir de şu göstereyim. Bu da biliyorsunuz ki frambuaz. Frambuaz hibiskusu demlediğinizde çok koyu bir renk oluyor. Baya baya nar ekşisinin renginde oluyor. Böyle çok koyu bir bordo oluyor. Tabii ki de rengi gibi tadı da çok fazla keskin oluyor ve aşırı derecede acı bir tadı oluyor aslında. O tadı buzla beraber yumuşattıktan sonra biraz daha tatlandırması için şeker şurubuyla beraber aynı zamanda daha aromatik olması adına nane ve özellikle de frambuaz koyuyorlar. Frambuaz o yüzden ekleniyormuş. O yüzden biz de frambuaz ekleyeceğiz ki aynısı olsun bebeğim. Niye eksik olsun? Bu da frambuazımız. Şimdi ilk önce yapacağımız şey şu. Tabii ki de bir de ekstradan buza ihtiyacımız olacak ki shaker'ın içerisinde buzla ilk önce shake edelim. Ondan sonra da ayrıyetten bir yere servis ederken ayrı buzlarımız olacak ki soğutma işlemi o kısımda oluyor. Burada çok garip bir şekilde Deniz abla bana gösterdi ilk önce bunu yapmadan önce nasıl yapacağımı. Şu çok garipti. Mesela şeyi çok merak ediyordum işte. Atıyorum bir yere gidiyoruz, soğuk yeşil çay istiyorum. Soğuk bilmem ne istiyorum. Tamam abi, demliyorsun. Demledikten sonra soğutma aşamasında sadece buzla soğutmanın imkanı yok bence diyordum. Çünkü çok garip geliyordu. Ekstra düşünsene bir şey demiyorsun. Kaynar bir şekilde demlenmesi gerekiyor çünkü onun. Kaynar suyla demledikten sonra sadece buzun içine attığında hemen 2 dakikada öyle soğuk bir hale almaz diye düşünüyordum. Bunun olayı şeymiş arkadaşlar. Baya baya demledikten sonra sıcak suyun içerisinde buzla karıştırıp shake'le karıştırdığında shake soğuk bir hal alıyor. Shake'in içerisindeki sıvı daha doğrusu. Çok garip bir şekilde mesela ilk önce buz doldurdu. Ondan sonra üzerine sıcak şeyi ekledi işte. Sıcak hibiskusu ekledi. Baya baya kaynar hibiskus bu arada. Yani normal çay demlediğiniz çay gibi baya baya kaynar bir hibiskusu ekledi. Ardından shake'ledikten sonra ya bir dakika geçmedi. Shake'ledi. Direkt bir elledim. Shake buz gibiydi. Burada belki de çoğunuz bunu biliyorsunuzdur. Ben de bilmiyordum. Benim cahilliğime verin. <laughs> Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Ama bilmeyenler varsa da buradan söylemek istedim. Olayı buymuş arkadaşlar. Shake'le buzu kaynar bir şey şık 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 yaptığınızda olay çözülüyor. Bayağı buz gibi bir şey oluyor. Ekstradan da buzlu bir bardağa bunu aldığınızda anında size 2 dakikada soğuk içecek. Suyumuzu kaynatacağız. Çok garip bir... Ay kaynamış. Hibiskus nasıl demlenecekti? Soğuk suyla demliyordum bak. İyi ki bu ayrıntıyı verdim. Şimdi suyumuz kaynarken hibiskusumuzu çıkaralım. Bize demliğe ilave edelim. Direkt suyu üzerine dökmesi kalsın. Burada görmeyenler için hibiskus böyle bir şey. Aha, berry hibiscus böyle bir şeyden yapılıyor. Bu hibiskus. This is hibiscus. Berry hibiscus. Suyu şuraya kadar falan dolduracağım. Mesela şu an ne kadar kırmızı, kan kırmızı resmen. Bu kırmızı daha da bordolaşacak. Birkaç dakika demlenme süresi var. Şimdi onu demlenmeye bırakacağım. Birkaç dakika sonra görüşürüz. Demlenmesi için de başını kapatalım. Genellikle bu tip demliklerde şu şekilde bekletiyorum ben demlemek için. Zaten böyle oluyor diye biliyorum ama hibiskusta nasıl olduğunu bilmediğim için ekstra anlatıyorum. Bittikten sonra da demlenme süresinin bittiğini düşündükten sonra da buna basıyorum. Suyumuzu demliğe vermişken daha onun demlenmesi için birkaç dakika daha var. Bu süre içerisinde de biz shake'in içerisinde onu bazı Karıştıracağız biliyorsunuz. Onları hazırlayalım isterseniz. Hem de onların hazırlanışını göstermiş olurum. Nasıl fikir? İyi fikir. Bilmeyenler için söylüyorum. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Bu shake arkadaşlar. Bayağı bunda kokteyl yapabiliyorsunuz. İşte görmüşsünüzdür illa soğuk kahve istedikten sonra bir şeyle karıştırıyorlar ya. İşte bu o. Ondan sonra içinde yaptıkları içeceği de şu şekilde bardağa döktükten sonra servis ediyorlar. Bu arada bu çok kullanışlı bir şeymiş. Bunu bana Deniz abla verdi. Normalde shake ama altı bence bardak. Yani bardak shake gibi bir şey. 2 dakikada içeceğini yaptıktan sonra atıyorum döküyorsun, servis ediyorsun ya başka bir bardağa. Hiç gerek kalmadan direkt onu çıkarıyorsun. Çıkardıktan sonra bu bardaktan içebiliyorsun. Şimdi tarife göre 2 tatlı kaşığı şeker şurubu koyacakmışım. Şimdi benim tatlı kaşığım olmadığı için bu yemek kaşığı. Tatlı kaşığı da yemek kaşığının 2 tane tatlı kaşığı da bir yemek kaşığıdır diye düşünerek hesap edeceğim ben. O yüzden siz benim gibi yapmayın. Sizin eğer tatlı kaşığınız varsa 2 tatlı kaşığı olarak düşünebilirsiniz bir içecek için. Ben bir tane yemek kaşığı koyarak, tam olmadı, biraz daha şöyle koyayım. Şu an tam bir yemek kaşığı oldu. Bir tane yemek kaşığı koyarak şeker şurubuyla işimi bitirmiş oluyorum. Tabii ki de bu şeker şurubu muhabbetini bu arada şey de yapabilirsiniz işte, atıyorum şekersiz içmek istiyorsanız bu arada frambuaz ve şeker şurubu hiç koymayabilirsiniz. Ya da tatlandırmak için bal falan da kullanabilirsiniz. Ben ne bileyim yani belki kullanılmıyordur bilmiyorum ama kendi tariflerinizi yaratabilirsiniz. O yüzden söylüyorum. Çünkü sağlıklı tatlılarla ve sağlıklı içeceklerle alakalı çok haşır neşir olduğum için genellikle bir şeyleri tatlandırmak adına ben bal kullanabiliyorum. Ekstradan başka tatlı kullanabileceğim pek bir şey yok sanırım işte. Genellikle bal ve türevi şeyler kullanıyorum, öyle anlayın. Şeker şurubundan sonra da 2 tatlı kaşığı frambuaz ekleyeceğiz. Bu arada şey olarak düşünebilirsiniz. Hepsinden 2 tatlı kaşığı koyacaksınız. Bu kadar. Zaten sadece içerisine şeker şurubu ve frambuaz koyuluyor. İkisi de 2 tatlı kaşığı. Başka ekstradan hiçbir şeye, aksiyona falan gerek yok. Bunu da aynı şekilde tatlı kaşığım olmadığı için yemek kaşığı frambuaz olarak düşünüyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz eğer yoksa. Nefretim şey, görsel bir şey yaparken bir yerlere bulaşması beni çıldırtıyor. Bence tam oldu değil mi? Yani biraz çok hafif daha kullanalım ya. Biraz böyle ya kaşığın böyle az olduğu için dibinde kaşığı tam bir şekilde aldığında hepsi gelmiyor ya. Yani şöyle bir şey gelseydi bir kaşık okeydi ama benimki biraz daha azdı. O yüzden çok çok az daha bir hak tanıyacağım kendime. Tamam, yeter.
Frambuazda bile atar yaparım.
Hibiskusumuzu bunun üzerine ekleyeceğiz. Ondan sonra da nanemizi patlatacağız. Nane patlatmasının olayını da patlatırken söyleyeceğim. Bilenler biliyordur zaten. Sonra da buzla beraber bunu shakeleyeceğiz. Şimdi karıştırmadan önce nanemizi de patlatıp içine koyalım. Nanenin kokusunu çok fazla bu arada sevmiyorum ama insanlar çok fresh buluyorlar. Yemekte de çok fazla sevmiyorum, şeyde de. O yüzden bunu ben içmem yüksek ihtimal. Gelen arkadaşlarıma içiririm. En azından istedikleri gibi de olsun. Nanemizi bu şekilde direkt koymamamız gerekiyormuş. Naneyi patlatmamız gerekiyormuş ki içerisindeki esansını versin ve içeceğe daha iyi karışsın diye. Şimdi bak naneyi bu şekilde alıyorsunuz ya. Diye yaptığında patlamış oluyormuş. Sonra da bu, aha bunun içine atıyorsun. Sonra da karıştırıyorsun.
Frambuazın yoğunluğuyla şeker şurubunun sıvılığı birbirine geçsin. Daha böyle jel gibi olsun. Aynı zamanda da nane esansını içeceğe versin. Şimdi bu kısımda da yanlış hatırlamıyorsam buzlarımızı bu hazırladığımız ne dedik ki ona? Aromatik bir şey. Onun üzerine buzlarımızı ekledikten sonra hibiskusu onun üzerine ekleyip shake ediyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam bence doğru hatırlıyorum. Zaten bak bekliyoruz burada, karışacak hepsi. Aynı yere gidiyor. İlk birini önce koymuşum, biri sonra. Şimdi buzlarımızı getirdik. Buzlarımızı bunun içerisine ekleyeceğiz. 100 kere daha anlatayım değil mi? Bence doldurabildiğimiz kadar buz dolduralım. Çünkü hibiskus çok sıcak olacağı için bence buzu eritecektir. Ya da ilave ederiz eğer şey olursa. Hibiskusumuzu koyduk ama görüyorsunuz ki bitch! Allah'ın cezası, Allah'ın zebanisi beni rahat bırakmıyor. Akşam yemeğini almaya geldi. 2 dakika, 2 dakika bak. 2 dakika video çekmek istedim burada. Sabah uyandırdın, akşam işime ekmek parama şey yapıyorsun. Gerçekten ben sana ne yapacağım bilmiyorum ya. Sabah ayrı yüzsüzlük, akşam ayrı yüzsüz. Ay! Al bir de vereyim kokteyl iç. Berry hibiscus iç. Nasıl bakıyor bak gerizekalıya bak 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 bak. Gene aile bir gecede gelmişsin zebani gibi. Bir dakika dur. Dur hemen. Öküzlük yapma, eğittik o kadar seni. Bir dur. Aferin. Al ye. Aç millet aç. Bak nasıl uç. Millet aç. Ki arkadaşlarına verirsin. Arkadaşlarına vermek yerine bir de onu şunun kafasını ye. Geçen gelmiş ağzı kan. Tamam vurma artık bak bugün pencereye. Bu gece bari uyuyayım lütfen. İzninle video çekmeye dönmek istiyorum. Karnını doyurduysan. Gider şimdi, işini gördü ya. <laughs> Kullanılmış hissediyorum. Kapatıyoruz. Sonunda shakeleyip sıcak ve soğuğu birbirine karıştırıyoruz. Bence bir buz daha ilave edilebilir. Biraz akıtacak gibi, o yüzden ben bununla shakeleyeceğim.
Bak mesela şu an camdaki sıcaklık resmen hemen soğuk oldu. Buz gibi oldu. Çok garip. <laughs> Belki de çoğunuz için garip değildir ama benim için gerçekten garip. Camın yapısı çok daha farklı. Bak şu an buhar olmuş durumda. Yeterli. Şimdi içeceğimiz hazır. <laughs> Konum yetenekliyim ya. Şimdi bu içeceği nasıl ama bak nasıl servis etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Eğer bir Starbucks ağzımdan çıkmayan şey kalmadı. Tüm tükürük ihtiyacımı şu an bu saniye harcadım. Eğer Starbucks bağımlısıysanız Starbucks'tan bir Ice Americano söyleyin. İçini boşaltıp buna dökün. Who cares? Ya da normal kokteyl bardağına şöyle güzel yeşilli limonlu bir sunum yapın. Hadi şimdi güzelce bir sunumumuzu yapalım. Öyle. Al sana berry hibiscus. Al. İç. İçerisine buzunu dağıt. Ben buna buz koymadım çünkü şimdi yapacağım şeyde muhteşem <laughs> gösteriler yapacağım için. Ben öyle içerim. Böyle basit basit içmem. Ben buzumu buna harcamayayım dedim. Tip içeceklerde çok iyi shake'lenmesi, yani çok iyi çalkalanması çok önemliymiş. Bunun sebebi de şu. O köpük var ya, soğuk içeceklerde olan köpük. O köpüğün sırrı aslında çok fazla çalkalamasından geliyormuş. Bunu aslında az çok hepimiz biliyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ay bugün ne çok bunu dedim. Tamam hadi ben bu tip yapacağınız soğuk içeceklerde sıcak suyla buzun iyi etkileşime geçebilmesi için çok iyi shake'lemeniz gerekiyor ki o köpük. Şimdi ben olsam ne yapardım? Ben olsam şöyle yapardım. Normal, şimdi hazır içerisinde şunun posamız var biliyorsunuz. Şimdi bu posayı bir ayıklardım. Posamız bir şunun içinde dursun. Şimdi bunun içerisine benim <laughs> çok uzun zamandır sakladığım yuvarlak buzlarımı koyacağız. Bu arada bu buzları, bu buz kapları benim için çok önemli ve çok değerli. Bu tip buzları aşırı derecede çok seviyorum. Ekstra bunun içerisinde mesela ben şey de yapıyorum. Normal bayağı bildiğimiz filtre kahveyi demleyip normal buz kalıplarına koyup direkt onu koyuyorum. İçine süt koyunca bayağı bayağı bir latte tadı oluyor. İçerisinde kahveyle sıcak süt birleştiğinde bayağı bayağı bir latte oluyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Biraz ılık oluyor ama işte sıcaklığını soğukluğunu soğuk su ya da sıcak suyla siz dengeleyebilirsiniz. Bir defa sizinle kullanacağım. Buradan su koyabiliyorsunuz. Suyu koyduktan sonra sıkıştırdığınızda bu buz kalıplarını elde etmiş oluyorsunuz. Neden ekstradan bu bilgiyi verdin dersen, şimdiye kadar kullandığım bu tip buz kalıplarının hepsinde şey sorunu yaşadım. Şu kapak var ya siyah olan. Onu açtığında, suyu doldurduğunda bayağı bir şişe gibi hiç akıtmamazlık ve pat diye nizami bir şekilde doldurma yapmıyor. O yüzden bunu abartılı bir şekilde sıkıp o şekilde suyu doldurmanız gerekiyor. Tam ağzına kadar dolduğu anda bunu kapatıp direkt yatay şekilde çevirip o şekilde buzdolabına koymanız gerekiyor. Şimdi sunumumuzu yapacak olursak demiştik. Buzlardan iki tane açalım. Yes! Yes. Daha güzel olur. Şuraya kadar gelir diye düşündüm.
Buzlarımızı bunun içerisine koyduktan sonra bu buz biraz fazla, farkındayım, birazcık fazla ama olsun. Bunu bunun içerisine dökerdim. Ondan sonra yuvarlak buzların böyle içeriden ve dışarıdan göründüğü görselle de ekstra bu posasını üzerine eklerdim. Bir yandan da story çekiyorum da bebeğim, kusura bakma. Ekstra limonlarımızı buraya dizdikten sonra son kalan taze nanemizi de şöyle koyardım. Aa, böyle garip, salak, saçma bir şey elde ederdik. Bir de renkli pipetlerimizden en buna uygun olacak. Hadi Starbucks yeşili olsun. Hadi. Pipetimizi de ekledikten sonra aha da berry hibiscus. Aynı. Ay, muhteşem. Şimdi şöyle aynı fakat birazcık hibiskusunu fazla koymuş olabilirim. Ekstradan şekerini biraz az koymuş olabilirim ama tam benim içeceğim kıvamda, hatta biraz daha fazla şekerli ama cidden şaka maka bir yana bu arada aynı. Aynı tadı, aynı aromayı alıyorsunuz. İçecekleri de evde bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Asıl hedefim bu arada Cool Lime. Ben asıl Cool Lime'cıyım. Cool Lime normalde özle yapılıyor. Starbucks'ın onların özel özleri var, onlarla yapıyorlar. O özün bir tarifini alsam. O özün bir şekilde Cool Lime yapmaya çalışacağım ama tariflerini araştırmaktayım. Eğer bu videoyu çok fazla beğendiyseniz, Cool Lime'ın da gelmesini istiyorsanız yorum olarak aşağıya bırakın. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Başka mutfaklı, onlu, masalı, ülkeli, çilekli, muzlu videolar ile.